Keşap Fındık Üreticileri Birliği, Giresun kalite fındığın verimini artırmak için çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor. Fındıkta Global G A P ve iyi tarım uygulamalı verim ve kaliteyi arttırma projesi uygulama alanı düzenlenen törenle açıldı. Birlik üyesi Halil İbrahim Paltun tarafından tanzim edilen örnek bahçe, Tirebolu Karademir köyünde bulunuyor.
Bol fındıklı ağaçlar duruyor şu an. Değil mi?
Bahçenin açılış kurdelesini Vali Hasan Karahan kesti.
Normal bir fındık bahçesinde bir e, fındık demonstrasyonu olacağını düşünüyorduk ama e, arkadaşların izahı ve gördüğümüz manzara gerçekten bizi heyecanlandırdı. E, Türkiye'de bir ilk olduğunu söylediler. O daha da bizi heyecanlandırdı. Tabii biz hep geldiğimiz günden beri bunu söylüyorduk ki Giresun için çok önemli bir nimet olan fındığa biz gerekli hürmeti göstermiyoruz. Ee, ve dolayısıyla da ondan gerekli verimi alabileceğimiz azamisini değil de asgarisine razı olarak şikayet ederek yetmiyor fındıktan elde ettiğimiz parayla geçinilmiyor diye de e, sitemlerimizi dile getirerek günlük sohbetlerimizi tamamlıyorduk. Ama görülüyor ki eğer biz fındığa gerekli özeni gösterirsek, gerekli ihtimamı gösterirsek e, ve bununla ilgili en temel e, bilimsel gelişmeleri takip ederek ve bunları yerinde uygularsak fındık bizim için gerçekten bir nimet olur. Gerçekten iyi bir standartta geçim sağlamamıza e, vesile olur diye düşünüyoruz. Bu amaçla yapılan bütün faaliyetlere, bütün girişimlere biz de gönülden destek veriyoruz. E, ve bugün de bu amaçla buradayız. Gerçekten dediğim gibi heyecan duydum, büyük bir mutluluk duydum. Tebrik ediyorum Paltun biraderleri, değil mi? Kardeşler bu işe gönül vermişler, emek vermişler. E, sermaye, bilmiyorum ne kadar bir yatırım ama ciddi bir sermaye de bağlayarak bir girişimde bulunmuşlar, bir ilk teşebbüste bulunmuşlar. İlk olmanın hem ayrıcalığını yaşıyorlar hem heyecanını yaşıyorlar. Ama inanıyorum ki o gurur da onlara yetecek. İleriki nesillerde eğer fındıkla ilgili Giresun'da eğer verimlilikleri öyle üç yüz kilolara falan çıkarırsak ortalamalarda, o zaman diyeceğiz ki işte bundan yirmi sene, otuz sene, elli sene önce biz böyle bir teşebbüste bulunduk ve bunun karşılığını bugün aldık. Ee, emeğe geçenlerden Allah razı olsun diyeceğiz.
Açılışın ardından Vali Karahan ve davetliler bahçeyi gezerek Birlik Başkanı Mustafa Şahin'den bilgi aldı.
Tabii bu eskiyi de onardık. Bu insanlarımız bunu görsünler istiyoruz. Yani ben yeni yapamam ama eskiden nasıl yararlanacağım derlerse bu örneği onun için aslında kaldırmamız gerekiyordu.
Tabii de. Ha, o da önemli. Doğru. Doğru.
Kaldırmadık.
Hı. Yani hepsi bir arada.
İnsanlarımız görsün diye.
Ama şimdi burada üç beş sene, on sene beklemesi falan değil mi?
Yok.
Verim geçmesi için.
Hayır hayır. Şu şundan geçen sene aldığı verimi alacak bu kişi. Çok önemli. Bunu